Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Işıl'da Bully'nin 3. bölümüyle karşınızdayım. En son burada kaydetmiştim. Hocalara yakalanınca bust oluyormuş. Özellikle kaçmayacağım çünkü derse gitmek istiyorum. En son dersi aramıştım. Dersin dışarıda olduğunu söylemiştiniz. Dışarıda ders olabileceği aklıma gelmemişti ve beden eğitimi bir dersiymiş.
Actually, I just...
İlk beden eğitimi dersiyle karşınızdayım.
I told you I'd bring you down.
En sevdiğim dersti ortaokul ve lisedeyken beden eğitimi dersi tabii ki.
All right, wimps, it's time for some wrestling.
Ardından resim ve müzik derslerini çok seviyordum. <laughs> Böyle bir kendim hakkında da bilgi vereyim.
This will require physical contact between you and your opponent.
Ama daha çok sevdiğim bir ders daha vardı.
Don't any of you enjoy it?
Boş ders. Kavga edelim mi? Ne lan? Beden eğitim dersi güreş mi yapıyoruz? Arkadaş nasıl bir okul burası?
Hey! Please! I have nervous
Oha, kafa atmak yasak değil mi?
That's better, Hopkins.
My tender soul.
Oba! <laughs> İyice kafacı çıktı.
I feel trapped.
Right, Hopkins, get close and personal.
I long thing.
Headbutt açıldı ha.
I thought you were supposed to be
Maybe I can make Daddy divorce her when she gets
Gel gel.
tough, Jimmy boy.
older.
1, 2, 3.
My esteem fall any lower?
Ha, üçüncüsü de tutacağım.
She's gonna look just like
Gel gel. Kalk lan kalk. Kalk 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 kalk.
That's right, Arnold! I shall make
You don't want to touch
1,
You want to fail this
me. My smell is
2,
class, Hopkins?
contagious.
3.
I can't do
We need like snack break and tea break in school.
Yeah!
I wonder if Aquaberry
Tamam.
Okay, boys, no messing around this time.
breeds horses.
Stop moving around.
Oğlum bu habire yere düşüyor.
We need like snack break and we need like
I don't get that.
Dışarı çıkarayım mı onu?
snack break and
Gel lan, dışarı çıkmak yasak mı?
Why do I get so nervous around boys?
we need like snack break and tea break in school. We need like
I really love bunnies.
Dışarı çıkarayım mı?
They're so nice.
Selam kızlar, döveyim mi? Döveyim mi ha?
I
Döveyim mi?
snack
De
really love
break
siz abla demek
bunnies.
and tea break.
They're so nice.
lazım size. Dışarı çıktı. Yenildi. Yenildi hocam. Yenildi.
We need like snack break and tea break in school.
Wow! Bakın kızlar nasıl kafa atıyorum.
Don't be so damn smug, Hopkins. I'll get you down yet.
Beden eğitimden geçtik. En sevdiğim ders demiştim. Boştan sonra. Boş yapma, boş yapma. Devam. Left shift. Continue.
All sorted.
Evet. Ve oklar. Aa, ayna var la. Bravo. Bu kadar eski oyunda ayna olması beni sevindirir. Normalde oyunlara ayna koymazlar yapamadıkları için. Ama rockstar yapmış.
Just when the school needs another doughboy.
Rockstar yapar. Dur bakayım. Biz de yapalım. Rockstar yapar, biz de yapalım. <laughs>
Maybe she'll come up to my room in my locker and show her my John Elway autograph.
Tamam, yeter bu kadar. Yeter. Ne kadar? Tik tik tik. Heh, oklar diyecektim. Arkadaşlar bakın yukarıya doğru ok gösteriyor. Demek ki üst katta demek. Basket atabiliyor muyum?
Hi, want to be friends? Social outcast?
Wow, bir smaç atamadı, boyu küçüktü. Basket takımını almadılar, o yüzden güreş yapıyordu. Hopkins. Anthony Hopkins'in uzaktan kuzeni.
I'm gonna rip out your heart and ridicule.
Oğlum bütün potaları kırmışlar lan. Nasıl okulsunuz da siz?
Oh, that's even worse than usual.
Yardım edeyim mi?
Sweet like candy, you don't want any of
You want to see a certificate?
Bana ne be?
Check this out.
<laughs> Bana mı kaldı lan? Hocalar gitsin.
Make us a little fun with me, okay?
Hocalar.
Or I'll beat you.
Yıldıza gidiyoruz.
Man, that sucks.
Ne biçim koşma lan o? Ne biçim koşuyorsun lan sen? Öyle koşulmaz, böyle düşülür. <laughs> Bu dağ at sesi ne?
Daddy says he'll give me an Italian convertible when I turn 16.
Hata yaptığım anlamına mı geliyor?
Come on,
Oğlum burası nereye gidiyor? Bilmediğim mekanlardayım.
You cannot harm me, for I am wearing my rings of protection.
Bu ne? Ha, bunları rubber bands'i topluyorum.
I hate having to do this.
Kestirme yollardan, kestirme yerlerden, kestirmeden geldim.
I'm gonna snack on your rear end with my sword.
Yatmadan, uyumadan geldim.
You moth unrest.
Bak yine birilerini dövüyorlar. Yardım edeyim mi elemana?
And that! Take the dirt!
Oğlum yeşiller bizden sayılır aslında ya.
Now I'm going to hit you really hard.
Neyse. Biz işimize bakalım. LG 8'i kurtaracağız. LG 5'ten sonra çıkacak yeni. LG. Acıların çocuğu LG. Acıların çocuğuyum.
Oh, so you're the new kid, huh? Everyone is talking about you.
Oh, are they? And what are they saying?
Nothing. Just that you're friends with that sociopath Gary.
Socio what?
Dejavu yaşıyorum.
Sociopath.
Hadi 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 LG. Hadi LG. Hocam bir saniye. Arkadaşı tuvalete yetiştiriyorum da. Bir önceki bölümde bunu iş ettirememiştik. <laughs> Şimdi bıraktıracağız. Gel lan, gel buraya gel. Kızlar tuvaletine girmemişsin, gel.
<laughs> Stop tickling me and I'll show you.
Hadi gel. Ne göstereceğim lan?
Cover me! I'm going in!
Show.
Gotta get new sheets again.
Hey! Were there two people in that stall?
Ne?
Trench said they went into the bathroom.
Erkekler tuvaletinde ne işin var kız?
No more messing around.
Can you guys keep it down?
Sizin burada ne işiniz var?
I can't concentrate!
Gel bakalım, gel sen gel.
I'm gonna make you the laughing stock.
Şuraya seni tuvalete, tuvalete doğru, tuvalete doğru, pisuara doğru. Pisuara doğru. Sen yattın mı lan yere?
So much for the army.
Sen dışarı.
Oh, it feels so good! Oh my god!
I'll break every bone in your skull.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan içeride? <laughs> Çok iyi.
You guys are making me nervous!
Tamam bir dakika, sakin sakin. Şunları alacağım, yapacağım tuvalete. Şunu da pisuara doğru döveyim. Gel lan buraya. Gelişine vuruyordu ve yere düşüyordu. Aha. Üzerinden çıktı ışın kola. Hadi oğlum, hadi oğlum, seni mi bekleyeceğiz?
My mom calls me Prince Algie. She says I'm really special, like a prince, you know?
Geçen bölüm iyi ki seni tuvalete getirmemişim.
Mommy told me to always wash my hands. I feel much better now.
Acıların çocuğu. Hadi. Kilidini al, ver.
Want to be friends?
Oğlum dükkanlar açık kalmış senin sanki.
Next semester, I'm so going to Cowboy Up for sure.
Gidip...
I wish Bull was at a
Aa, bu ne be?
I really love bunnies.
field hockey team.
Kara sinek geldi.
They're so nice.
You mean like
Elci senin yüzünden...
Break and tea break in school.
Here it is.
Thanks, Jimmy. Here's the cash. I'll tell my mom that not everyone at Bullworth is mean.
5 dolar demiştik değil mi en son? Kabadayıları saygısı. İnekler saygısı. Şimdi buna yardım ettik diye ineklere artı 5, kabadayılardan
I should teach lessons or something.
I think Oscar Wilde was the
düştük.
That window's been broken 6 times this
sexiest man
Şimdi ok aşağıya doğru aşağı iniyoruz.
week. Figures in a dump like this.
hated here so much.
Ve dışarı çıkıyoruz. Aşağıda başka bir şey daha var. Kasa galiba.
Up yours. You don't have any style,
Haydi hava karardı.
Heard the do unto
Wow.
I want to kill you.
others rule? Is 4 teams too many to be
Mandy's actually pretty
Sağdan mı gideyim soldan mı?
on?
I
once you get to know
Yardım edeyim
shall name
her.
lan.
thee, loser!
You suck big
I
Neyse yardım etmiyorum ya.
time.
shall name thee!
Öbür türlü kabadayı şeyim düşüyor.
I want to kill you.
Yatayım mı uyuyayım mı?
I shall name thee!
Lan dokunmayın bana. Alırım aklınızı da uyumam lazım.
Oh, you like that crane?
It was a tiger, not a
I don't understand why the
Çok uykum geldi.
crane. Can't live up to my standards.
Yebo.
That kid stinking in class, he's so bad.
Şuralardan kayabiliyormuşuz ama buradan kayamıyoruz galiba. Diğerinden kayacakmışız. Okulun orada. Yorumlarda yazmışsınız. Gece gece Bucky'yi koruyalım. <laughs> Uyumaktan vazgeçtim.
Sorry. <laughs> Sorry about that.
Get out. Stop, Gary.
Asıl bu çocuğa yazık ya.
Watch this.
Ah, swim team.
Küçük Emrah.
Intellectual stuff. So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes?
Come on.
Does that fuel your filthy little
Get
O yüzden tenis
fantasies?
Gary, just get out of the way.
izliyormuş, tenis.
Oh, Marion, show me your breaststroke again. Or, wait, do you like the boys on the team?
Yeah, right, Gary.
Oğlum şu çocuğu var ya, geri geri kafalı
Which is it, Petey?
I see you guys are getting along as usual.
geri.
I'm just toughening him up.
Ow! Ow!
Turning him into a man or a woman or something.
Hey, Jimmy. Hey, Petey.
Ah, Pea Stain. Good to see you.
Listen, Jimmy, I need a favor. Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects. He hasn't come back yet. I think he might be in trouble. Please?
Why don't you go yourself?
I've got homework.
Vay. Posta.
Okay, I'm frightened. And I've got a weak bladder. Oh, I think the bullies might have gotten him. Please help me.
Bullies.
I say do it.
Bully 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 bully.
It's a good chance to show Russell who's in charge around here.
Nereden buluyorlar bunları anlamıyorum.
Now run along, Pea Stain, before you mark the carpet.
Ow!
Yes. We've got to take care of Russell and his boys. Then, after that, take care of all the other cliques. Soon, this school will be ours.
I don't want the school.
Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it. Now go help that dork.
And what are you gonna do?
I've got planning to do.
Knock it off.
Sorry. Boop.
Stop.
<laughs> Sorry.
Belli planları varmış. Çocukla uğraşıp duruyor ya. Gece uyusaydık ya. Neyse uyumayalım. Gece gece iş yapalım. Çap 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 çap. Oha, gece bile nöbet tutuyor hocalar.
Bye-bye! <laughs> Okay, bye.
Bye bye.
After a while, crocodile.
Yay. Aha, bakiye alıyorlar galiba şu an. Sağlığı mı o yeşil olan? Selam çocuklar. Gece gece dolaşmayın. Aha benimki. Benimki derken <laughs> kızı kastetmedim. <laughs> Topu kastettim.
I hope I get into a good college.
Geldim.
You can't mess with Russell's Come on, Bucky.
Lan.
Fight back.
I'm gonna make you and your...
I thought we were a team.
Nasıl alıyorduk şunu yerden ya?
In your scrawny little body, chump.
I'm standing up for myself.
Lan bir dur.
That's all you...
Dur dedim mi sana? Dur dedim mi sana? Bir aparkat, bir sağ, bir sol vuruyordu, yere düşüyordu.
Bucky isn't afraid. You think I'm just gonna lie down and take it?
Gel lan, gel lan, gel lan. Nedense mouse'a basasım geliyor şöyle vururken. Kırdın, sopayı kırdın lan.
You think I'm just gonna lie down and take it, fat I just want you to know I didn't mind that contact.
Dur şuradan şunu alalım. Hadi devam gel. Daha gel. Görev bitmedi. <laughs> Üstünden uçtum.
You're about to get hit, jerkhead. I got legs of steel, I'll run you down.
Oha.
Get closer.
Al şunu yerden.
Gotta use the right tools for the job.
Sen git, sen yere, sen yere. Sopamı kırdınız yine. Işın kolası aldım yine. Nereye ışınla beni Scotty? Nereye ışınla beni? Sana soruyorum. <laughs> Nereye istersin?
Hey, what's going on? Dickleberry. All right, tonight is bath night, and
Come on,
Gel
then I get to watch
hero.
hadi gir içeri.
TV until 10.
Walk tall, don't you?
Kaçmasına yardım et. Kesin elemanlar gelecek yine.
I'll talk to you later, okay?
Now I've got you!
Neredesiniz? Oha! Oha! Gelişine beni yere gömdü.
I'm
Al bu sopayı. Bucky'yi alıyorlar yalnız. Şunu indireyim de. Lan Bucky'yi bırak!
Oh, you like that crane? Ha! It was a tiger, not a crane. You think I'm just gonna lie down and take it, fat
Al şunu, al şunu, al şunu.
Not
Şöyle güzel. Devam. Gel daha sana da alacaklar kesin.
and take it, fat
Koruyacağım seni Bucky.
Damn it!
Nereye Bucky bu çocuk? Açılmıyor. Allah ha. Eyvallah.
Nice to know there's a violent, crazy old man on campus.
Şarapçı diyelim kısaca.
Thanks, Timmy. That's great. Here, take this.
Kaykay kazandım. Oha! <laughs> Kaykayım var la artık. Dün. Nasıl kayacağız?
Done and done right. Look at the pipsqueak go!
Now you've made... I'm gonna tell on you. I'm gonna kick you in the kneecap. Oh, that hurts.
Aa ne güzel. Oli ne? Ha bu. Şöyle basılı tutmam lazım ha. Dostlar, piu!
Okay, you push too hard. Let's go.
Artık her yere daha hızlı gideceğim. Gel yakala gel. Aha.
I really love bunnies.
Aa, bizim geçen öptüğümüz kız.
They're so nice.
Yakından çekeceğim bak hop.
Oh, so you're gonna start fighting, punk?
Gel lan gel. Şimdi o çekiyor bana. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun sen? Ya senin yüzünden kaykay öğreniyordum, öğrenemedim ya. Şöyle left shift yapıyoruz. Başka bir tuş daha vardı sanki ha. Ha şöyle yapıyoruz. Fren mi yapıyoruz?
Hi there.
Wow.
I like you, Jimmy, but I probably shouldn't.
Bak kaykayla kayıyorum.
You know.
Selam hocam. Yasak değildir umarım okulda kaykaya. Çok coolsun Jimmy. Jimmy, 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 Jimmy. Çıkıyor mu yukarı?
Just look down. Don't make eye contact with anyone.
Yukarı çıkıyor mu? Oha! <laughs> Düştüm ya la. Tamam hadi in. İçeride de kaykay kullanmıyoruz herhalde. Yok, kullanıyor.
Let a real man show you the ropes.
Şunu da atalım içeri. Ne oluyor lan?
Your mama hits better.
Ya arkadaş siz bela mısınız lan? Bela mısınız lan siz? He? Bela mısınız lan?
Well, hit him then.
Daha var mı? Daha mı var? Daha mı var? Arkadaş her yerdesiniz be. Her yerdesiniz lan.
Suck at fighting. Kick him in the nuts.
1, 2, 3.
Suck at fighting.
Vuramıyorum ki. Gel lan. Gel lan.
Have you ever woken up in a good mood?
Gel lan. O değil de burada bildiğin kumar masası yapmışlar.
Did I ever tell you that my parents actually like me?
Şuraları dağıtalım da oynayamasınlar bir daha.
This school is falling apart.
Garip garip sesler geliyor. Fare var lan okulda.
Help me somehow.
Vallahi fare var okulda. Al şunu bakayım. Almıyor yerden.
What have we here?
Niye fare var okulda? Biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir şey de yanıp sönüyordur, ona da bakalım. Woo, woo, woo. <laughs> Gel la buraya. Ah kaçtı içeri ya. Var mı daha? Serinleteyim mi? Havalar sıcak. Gelin gençler. <laughs> Nereye gitti la onlar? Ha gel buradasın. Gel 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 çocuğum gel.
I don't like to use violence to solve problems, but
<laughs> Oo. Gel çocuğum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Yatalım katalım. Kalkalım sabah olsun. Yatacağım kalkacağım yatacağım kalkacağım. Nasıl yatıyorum? Hop. Buradayım. Şunu da ele alalım, böyle yatalım. Sapanla uyumayalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere. Şöyle bir gözlerimizi açalım. Takipte kalın. Hoşçakalın.